Bugün Knull's Brawl oynuyoruz. Hatta abim de yanımda. Abim de indirdi yani. Yani size de en son nereden indirdiğimizi göstereceğiz. Değil mi? <laughs> De. Happy Mod'dan indirdik. Yani o site, benim indirdiğim site biraz güvensiz olduğu için sakın o siteden indirmeyin siz. Az kalsın virüs bulaştı. Yani az kalsın virüs bulaşacaktı yani benim indirdiğim siteden.
Yok. Bana bulaşmadı.
Yani benim indirdiğim
Bulaşmayacaktı da hatta o bir şey değil, onunla ulaşmıyor.
yani iyi ki de bulaşmadı. Bulaşsaydı benim aldığımdı.
Ama onun bir tane daha çözümü var. Oradan Google'dan indirmene gerek yok. Google'dan bir yere girip oraya onu yükleyip onun içinden yükleyebiliyorsun ve hiç normal, zararsız.
Evet.
Hiç de güvenli yani.
Yani güvenli de ben başka bir siteden indirdim.
Sen işte başka siteden indirmişsin.
Ben siteden
Bana söyleseydin, ben abi bana şunu indirir misin deseydin ben sana indirecektim onu. O gizemli geldi.
indirdim ama. Oha, gizemli geldi arkadaşlar abime. Burada size bunun hileli Brawl Stars olduğunu söyleyeyim mi? Zaten söyledim.
Evet, dedim ki altı kısmına hileli Brawl Stars yazalım.
Yani bu oyunun adı oyun değil yani, Pragma.
Ona 21 çıktı.
Abime hep 21 çıkıyor.
Oha! Oğlum sürekli bir tane açıyorum, bir kutu açıyorum, sürekli bana bir şeyler veriyor. O kadar iyi ki.
Yani ben de değilim arkadaşlar. Hatta Happy Moda'da abi size nereden indirdiğini gösterecek. Ama benim tabletimde yani. Değil mi?
Ben sadece orayı söyleyeceğim. Onlar artık gerisini yazarlar.
Yani bu oyunu, bu hileli oyunu başka bir sitelerden de indirebiliyorsunuz.
Ama onlar işte güvensiz oluyor.
Evet, güvensiz oluyor. Zaten ben bir kere indirdiğimde telefonuma virüs bulaşmıştı.
39 39 yazdı.
Yok artık. Utku abim çok şanslı arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bugün Utku abim çok şanslı.
Oha!
Senin istediğin kostüm çıktı. Al.
Benim istediğim kostüm işte.
<laughs> Arkadaşlar Utku abim herhalde
Oha!
oha oha, yeter. Yeter lan, yeter. Yeter yeter yeter.
Abim çok şanslı arkadaşlar. Abim çok
Bir de 39 tane çıktı baksana.
Yani abim çok şanslı.
Kapladı kapladı.
Yani abim çok şanslı arkadaşlar.
Bak hatta göstereyim size.
Gösterelim. Gösterelim. Kamerayı açıyorum arkadaşlar.
Aç kamerayı.
O barak. Yok ya artık.
Böyle bir şey.
Yok artık. Yok artık.
Yani o kadar bir şey ki. 30 yine 9. Yine 39 bak. Alp.
Oh.
Yine 39 çıktı bak.
Oh. Abim çok şanslı be. Oğlum, oğlum ben onun kadar şanslı değilim.
Oha.
Ben onun kadar şanslı değilim be.
Benim kadar sen şanslı değilsin Alp.
Bu oyuna yeni başlayanlar şanslı oluyor tabi.
Oha.
Abim de onlardan birisi. Oha, gizemli çıktı. Gizemli çıktı. Gizemli çıktı.
Oo. Dur dur dur. Basma basma.
Bastım.
Ya sen niye beklemiyorsun beni? Neyse.
Sen benim tüm kutularımı açıyordun az da kalsın.
Alp ben sana çıkartayım dedim ki sana bir şey çıkartayım diye bastım. Yoksa ben basmayacaktım.
Kaze'yi açıyor. Arkadaşlar hatta son mezar karakter Kaze.
Oha oğlum.
Abim çok şanslı, abim çok şanslı, abim çok şanslı, abim çok şanslı. Buna
Maşallah. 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 Bana maşallah.
yani abim bayağı saçlı ama ben şanssızım.
Şanslı değil, şanslı değil, şanslı.
Evet arkadaşlar. Utku abi ben sana istek gönderdim.
Şu anda hiç uğraşamam. <laughs> Kutu açıyorum.
Tamam.
Oğlum!
Oha oha.
Kutudan her şeyi çıkartıyorum ya.
Yani yeter artık. Yeter yeter. Yeter yeter artık. Yeter. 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 Yeter.
Her kutu açtığımda bir şey geliyor ya.
Utku abi kutu açmayı bırakabilir misin?
Ben de şanslıyım abi. Yo. Kutu açmaya devam edeceğim.
Artık şanslısın Utku abi, haberin olsun. Utku abim şimdi şanssız oldu benim gibi. Değil mi?
Şanssız dedim bana. Tamam.
Belki sana artık bir şey çıkmayacaktır. Değil mi? Sadece bu oyunda bir kere şanslı olabilirsin. Haberin olsun.
Abi beni kırma bak.
Kırmayın da abim, kırmayın da abone olun.
Kızım Arif'i doyurdun mu sen?
Açım demedi. Acıkınca söyleyecek o bana.
Tamam, doyur doyur.
Abi davetimi kabul edebilir misin? Normal Brawl Stars'tan daha eğlenceli değil mi? Normal Brawl Stars'tan daha eğlenceli değil mi? Arkadaşlar bu sırada ben size oyunu göstereyim yani. Oyun çok iyi. Yani hatta Brawl Pass Plus'ı da bize ücretsiz veriyor. Yani normal Brawl Stars sanmayın yani. Siz buna normal Brawl Stars sanmayın. Hileli Brawl Stars yani. Yani buna biz Happy Mod'dan indirdik. Happy Mod. Happy Mod'u güvenli bir site.
Amca Ömer nerede? Bu saatte.
Abi niye şanssız oldum ben şimdi ya?
Bak ben sana demiştim.
Ay direkt senin yüzünden.
Hayır, benim yüzümden değil.
Var.
Şansım
Acıktın mı oğlum?
Hayır.
Evet, acıkınca ablana söyle oldu mu?
Oldu.
Benim şansı gitti.
Arkadaşlar abim biraz şanssız oldu herhalde biraz.
Oha!
Gizemli. Gizemli çıktı. Bak şimdi hesabını çıkar. Efsanevi çıkar dedim, çıkmadı. Evet doğruymuş, benim yüzümdenmiş.
Anladın mı şimdi yani?
Anladım. Arkadaşlar tüm karakterleri açtık. Arkadaşlar tüm karakterleri açtık bu oyunda. Değil mi? Değil mi Utku abi? Tabii Utku abim benim sayemde açabildi. Değil mi?
Eyvah Allah.
Zaten oynamayacaktım ben. Sen bana söyledin, ben yoksa yapardım.
Sen bu taktiği de benden öğrendin.
Peki korku ben indirdim.
Evet. Ben de onu keşfetmek için indirdim.
Oğlum şuna baksana. Ne YouTube'u? YouTube'a bakmıyorsun. Bana bakıyorsun oğlum.
Arkadaşlar ben bir dakikaya tuvalete gideceğim de. O sırada da ben kayıtı durdurayım arkadaşlar.
Durdurma durdurma, ben şey yaparım. Yaparım ben. Bırak.
Arkadaşlar yeniden geldim. Yani ben yokken çok şanslı olduğu gibi geldi bana.
Sen geldin. Destansı çıktı. Belki gizem çıkacaktı. Sen geldin. Destansıya devam etti.
Arkadaşlar burada kayıtı durdurmak zorundayız.
Tuvalete gitti. Ben dedim bırakma diye, ben bakarım diye kendisi yaptı.
Kendisi ben yani kapattım da. Yani tuvalete gitmem lazım.
Tamam kapatma, ben bir şeyler konuşurum dedim.
Ne yapayım kardeşim?
Dinleme. Hadi bismillah. Açtım.
Bismillah.
Dokunma.
19 belki parlar değil mi? Belki parlar arkadaşlar. Utku abim bayağı şanslı. Bayağı şanslı. Ulan kayıtı boş ver lan. Utku